Ey kalplerde olanı bilen Rabbimiz! Duygularımıza kapılıp da art niyetli olmaktan, zaaflarımıza yenilip içten pazarlıkla ve ikiyüzlü davranmaktan sana sığınırız. Dünyalık şeyler için kalp kırmaktan ve haksızlık yapmaktan sana sığınırız. Niyetlerimize samimiyet, duygularımıza itidal, amellerimize ihlas ve işlerimize istikamet ver. Sen bizi doğruya iletmezsen yanılır, yönümüzü bulamaz ve kayboluruz. Bugüne kadar nasip ettiğin her doğru için sana hamdolsun. Senin hidayetine ve yönlendirmene rağmen işlediğimiz her kusuru ve attığımız her yanlış adımı bağışla. Yanlışa yöneldiğimizde doğrult bizi, yanıldığımızda düzelt, düşersek kaldır. Hidayetini ve rahmetini üzerimizden esirgeme Allah'ım. Bize seni hatırlatan, varlıklarıyla huzur veren, gördüğümüzde yüzümüzü güldüren, sevincimize ve kederimize ortak olan, yanlışlarımızı söyleyen ve düzeltmemize yardım eden, iyilik ve hayır konusunda ilham veren, yokluklarında eksikliklerini hissettiğimiz, özlediğimiz güzel kullarınla kesiştir yollarımızı. Bizi de onlardan eyle Allah'ım. Ey zorlukları ve kolaylıkları bizi sınamak için yaratan Rabbimiz! Sen sabredenleri seversin. Sıkıntılara, zorluklara karşı dayanma gücü, ümit ve iyimserlik ver. Sabrımızı arttır. Zorluklar karşısında yılmaktan, ümitsizlikten ve karamsarlıktan, çaresizlikten ve isyandan sana sığınırız. Bizi bizden daha iyi biliyorsun. Bizi yanlışa sürükleyen nefsimizi, unutkanlıklarımızı, zaaflarımızı, zayıflıklarımızı, yenilgilerimizi ve kayboluşlarımızı sana yakınlaşmamıza vesile eyle. Halimizi sana arz ediyoruz. Kendimizi kusursuz görmekten, kibir ve nefsimize güvenmekten sana sığınıyoruz. Bizi adaletinle ve cezanla değil, rahmetinle ıslah et Allah'ım. Parayı, malı, makamı, itibar ve şöhreti, dünyayı ve içindeki herhangi bir kişi ya da nesneyi hayat amacı haline getirmekten, seni sever gibi sevmekten, kulluk derecesinde bağlanmaktan ve bu uğurda kul hakkı yemekten sana sığınırız.
Senin için yaşamayı ve ölmeyi, ancak sana kulluk etmeyi nasip et bize. Ey kalplerin sahibi Rabbimiz! Sen bize kalbimizden daha yakınsın. Kötü duyguların ve düşüncelerin kalbimize hakim olmasına ve hayatımıza yön vermesine engel ol. Kalbimizi dinin üzere sabit kıl. Sevdiklerini sevdir. Bize iyiyi ve doğruyu ilham et. Bizi nefsimizin şerrinden koru Allah'ım. Kılavuzluğunu ve hidayetini bir an olsun bizden esirgeme. Doğru seçimler yapabilmemiz ve doğru kararlar alabilmemiz için bize yol göster ve yardım et. Senin hidayetin olmasa aklımız şaşar, kalbimiz yönünü kaybeder, duygularımız sapar. Nefsimiz ve şeytan bizi aldatır Allah'ım. Sana inanıyor ve güveniyoruz. Bizi bize bırakma Allah'ım. Amin.